Ödülün savaşın sonuna kadar Zelenski ile kalmasını istedi. Zelenski ve oyuncunun jestine karşılık Ukrayna adına
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu çıtır çıtır patlıcanlı kıymalı böreği hazırlıyorum. Patlıcanlarımı küçük küçük önceden doğradım. Tuzlu suda acısını çıkarttım. Ve içeri, tekrar temiz suyun içerisine aldım patlıcanlarımı. Şimdi tavamın içerisine birkaç yemek kaşığı zeytinyağımı aldıktan sonra kıymamı rengi değişene kadar kavuruyorum. İçerisine yemeklik doğramış olduğum soğanımı ekleyip bir beş dakika kadar daha kavurmaya devam ediyorum. Patlıcanlarımı suyun içerisinden sıkarak tavama alıyorum. Su kalmaması lazım içerisinde. Onun için sıkıp alın lütfen. Yoksa harcınız sulu olursa börekleriniz de çok çıtır çıtır olmayacaktır. Suyunu çekene kadar kavuracağız. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Patlıcanlarım yumuşayana kadar kavuracağım. Bu arada suyunu çekmesine de önem verin. Hiç su kalmasın içerisinde. Şimdi böreğimizin harcını hazırlıyoruz. İki tane yumurtamın beyazını karıştırma kabıma alıyorum. Sarısını da üzerinde kullanacağım. Yumurtanın beyazını iyice çırpıyorum. Bir buçuk şişe maden suyu ekliyorum üzerine. Bir su bardağından biraz fazla zeytinyağı ekliyorum. Ben bu harcımı altı adet yufka için hazırlıyorum arkadaşlar. üç adet yufkadan yapacaksanız ölçüleri yarıya düşürebilirsiniz. Şimdi yufkalarımı ayırıyorum. Bir tanesini tezgahımın üzerinde bırakacağım. Şimdi hazırlamış olduğum harcımdan her tarafına dağıtacağım.
Fırçayla da gördüğünüz gibi her tarafını dağıtıyorum. Şimdi ikinci yufkayı da aynı şekilde üzerine seriyorum ve harcımdan onun üzerine de döküp her tarafına yayacağım. üç yufkamı aynı şekilde tekrar edeceğim. Arkadaşlar bu tarifimi buzlukta da saklayabilirsiniz. İhtiyacınız kadarını kızartıp pişirip sonra geri kalanını buzlukta saklayabilirsiniz. Dondurulmuş bir şekilde çıkarıp üzerine yumurta sürüp pişirebilirsiniz. Bu şekilde olunca da elinizde aniden misafiriniz geldiğinde, e, çok iyi olur. Şimdi yufkalarımı dörde bölüyorum öncelikle. Ben her bir parçayı üçe böldüm. E, dörde beşe de bölebilirsiniz. E, büyüklük tamamen sizin isteğinize bağlı. Şimdi hazırlamış olduğum harcımdan her bir parçanın üzerine yerleştiriyorum. Bu böreği patatesli, kıymalı, peynirli, ıspanaklı nasıl isterseniz her türlü yapılabi-, yapılabilir. Ama patlıcanlı o kadar lezzetli oldu ki size lezzetini tarif edemem. Ben kıymalı patlıcanlı yaptım ama sadece patlıcanla da yapabilirsiniz. O da aynı etli ya da işte kıymalı börek gibi lezzeti oluyor. Şimdi ben sosun, kalan sosun içerisine tekrar böreklerimi buladım. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ben kaldığı için biraz daha bulamak istedim böreklerimi. Şimdi üzerine yumurta sarısından sürüyorum ve iki yüz derece fırında altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Arkadaşlar bu arada ücretsiz YouTube kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden ilk siz haberdar olursunuz. Beğendiğiniz tariflerimi de sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.